Ama soru şu, buradaki arkadaşlar kılıç çatıp e, Recep Tayyip Erdoğan'ın askeriyiz demiş olsa mesela aynı uygulama yapılacak mıydı? Dolayısıyla bir kere bunun ideolojik zeminini anlamamız lazım. Siz Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen insanları, görüntü bu. Dolayısıyla ben insanların niyetini bilemem kimin askeri olduklarını ama Mustafa Kemal'in askeri olduklarını varsaydığımız bu insanları, en azından söz, söz bu, ihraç ettiğiniz zaman geriye artık Mustafa Kemal'in ordusu kalmaz. Mustafa Kemal'in ordusu kalmadığı zaman da şunu değerlendirmemiz gerekir. Gayet e, haklı bir şekilde Mustafa Kemal'in ordusu yoktur. O zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın ordusu vardır. O zaman artık bu ordu kurucu değerlerini taşımamıştır. E, NATO'nun ileri e, bir karakolu olan Türkiye'de e, hep öyle denirdi. Yeni e, İslamcı rejimin ordusu haline gelmiştir. Bu böyle de olabilir. Halk artık böyle de istiyor olabilir. Buna da bir diyeceğim olmaz. Fakat şunu bilmemiz gerekir. Bugün Kalamış'ta e, işte çok güzel şeyleri var. Ordu evleri var. Efendim mesela lojmanları var. Orada oturuyorlar. İşte Bodrum'da, şurada, burada yazlığa mazlığa gidiyor. Çok merak ediyorum. Şu anda başta İlker Bey olmak üzere, efendime söyleyeyim Hilmi Özkök olmak üzere, bütün e, bu dönemde Genelkurmay Başkanlığı yapmış, Kuvvet Komutanlığı yapmış vesaire pek çok isim. Hepinize soruyorum. Şu anda sizin darbe yapacak haliniz yok. Her biriniz kitap yazıyorsunuz. Düşünür halindesiniz. Düşünen insanlarsınız. E, düşünce insanı olmak suç değil. Ben de şunu soruyorum. Acaba bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela siz de kalkıp e, bu çocukların aileleriyle birlikte, bunlar bir de para ödeyecekler. Dünyanın parası borçlular şimdi. Bu çocukların aileleriyle birlikte evlatları yetişsin, bu seviyeye gelsin diye e, kanlı gözyaşları dökmüş ailelerle birlikte bir eylem yapıp bir taraf olabilecek misiniz? Mesela oturma eylemi yapabilecek misiniz? Yok. Ağzınızdan bir tek kelime çıktı mı? Yok. Peki siz ne yapıyorsunuz? Sahte kabadayılık yapıyorsunuz. Çıkıp da şunu deseniz kim ne diyecek? E, Genelkurmay Başkanları, kuvvet komutanları bir imza atıp Türk Silahlı Kuvvetleri Mustafa Kemal'in askerlerinden oluşur. Biz de Mustafa Kemal'in askeriydik ve Mustafa Kemal'in askeri olmaya devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in askerinin görevi bir yaşam tarzıdır. Öyle yaşıyoruz. Ama lojmanınızı boşaltamazsınız. Askeri imtiyazdan vazgeçemezsiniz. Emir erlerinizden vazgeçemezsiniz. Ordu evlerinizden vazgeçemezsiniz. Apoletlerinizden vazgeçemezsiniz. Yazlıkta işte falan filan oradan vazgeçemezsiniz değil mi? Vazgeçemezsiniz. Peki o zaman siz bu kadar konfordan vazgeçemediğiniz zaman Mustafa Kemal'i kendi memleketinde konu korumaktan acizken bizi bugüne kadar hangi düşmana karşı koruduğunuzu varsayacağız? Bence hiçbir düşmana karşı korumadınız, koruyamazsınız da zaten. Çünkü sadece sizin yaptığınız darbelerde Türkiye'nin solcuları, sosyalistleri, yurtseverleri, namuslu insanları içeri atıldı, işkence gördü, dar ağacına götürüldü. Yetmedi, yirmi sekiz Şubat gibi saçmalık yaptınız. Yetmedi, e-muhtıra gibi herhalde Büyük Anıt kafaları çekip yazmıştı onu. Onları verdiniz falan filan. Bu sahte kahramanlıklarınızla birlikte orduyu e, şeye teslim ettiniz. E, Fethullahçılara teslim ettiniz. Kozmik odaları açtınız ve Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin halkın gözündeki değerini, o güvenilir olan halini ki bence hiçbir zaman o güvenilir diye hak etmemişti. Darbeci bir kurum niye güvenilir bilmiyorum. Bu halk, işte bu millet o millet. Darbeci bir kuruma niye güveniyorsun yani? Büyük Anıt'a, Kenan Evren'e niye güveniyorsun? Halkımızın zavallılığı ayrı. Kendisine darbe yapan, e, yurdunu en çok seven insanları katleden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne güveniyor olması ayrı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne laikliğin teminatı sanması ayrı. Bunları geçiyorum. Bu rezillikleri geçiyorum. Halkımızın e, duygu halini geçiyorum. Halkımız genellikle celladına aşıktır. Onun altı çizili. Bunu geçiyorum. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yetişmiş sözüm ona Atatürk'ün Genelkurmay Başkanları bir cümle edemiyor musunuz şu çocuklar için? Ne oldu, bunların hayatı bitti. Bu kadar okuduktan sonra ne iş yapacaklar? Muamma. E, aileleri bu paraları nasıl ödeyecek? Muamma. Alınan karar hukuki değil, bu açık. Ama buna e, itiraz yolu var mı? Muamma. Nasıl gidecek Avrupa Mahkemesi'ne bilmem, muamma. Ama siz kiminiz bu çocukların okula alındığında Genelkurmay Başkanıydınız. Kiminiz bunların e, işte yüksek eğitime geçtiklerinde Genelkurmay Başkanıydınız, komutanıydınız. Ya çıkıp biriniz olur mu arkadaş? Bu kadar ağır ceza olur mu diyebilecek misiniz? Diyemezsiniz. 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 Çünkü dokunulmazlıklarınızı, imtiyazınızı yitirmek istemiyorsunuz. Siz Mustafa Kemal'in askeri değildiniz. Mustafa Kemal'in askeri gibi davranan kişiler de değildiniz. Siz aslında elinize tutuşturmuş olan üç beş tane apoletle, iki tane lojmanla, üç beş tane ucuz yemekle, e, evinize işte kapınıza dikilen korumayla mertçe dövüşmekten kaçan sahte kahramanlar. Gerçek bu. Sahte kahramanlarsınız. Bir toplumun başına gelecek en büyük felaket de kahraman ihtiyacıdır. Ama daha kötüsü sahte kahramanların peşine düşmesidir. Bakın e, Bahçeli ne demiş? Evet. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kılıçlı yemin soruşturmasında T S K'dan ihraç edilen beş teğmen ve üç disiplin amiri ile açıklamalarda bulunduğu ilgili T S K Disiplin Kanunu'nun amir hükümlerinin tatbikiyle ayırma cezası muhataplarına uygulanması doğru ve isabetli bir karardır ifadesini kullandı. Şu halde bundan sonra Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen herkes e, soruşturma, kovuşturma e, geçirebilir. Dolayısıyla Türk milliyetçiliğinin liderinin pozisyonu da budur.
Dolayısıyla Türk milliyetçiliği diye bir şey yoktur. Her zaman söylediğimiz gibi Milliyetçi Hareket Partisi de bir NATO e, örgütüdür. Dolayısıyla Batı, Batı'ya e, teslim edilmiş, ideolojik olarak Batı'dan e, bir anlamda kapitalizmi korumak için komünizme karşı oluşturulmuş bir örgüttür. Devlet Bahçeli de bunu söylemiş oldu. Evet, e, bu ikinci maddemizdi. E, birinci maddemiz e, teğmenler meselesi. İkinci maddemiz e, işte bu. Şimdi gelelim bir diğer meseleye. Bu nasıl milliyetçilik e, diye de bunun üzerinden konuşuruz. Diğer meselemiz Sayın e, Bakan'la ilgili buluşmamız. Ben sorduklarımı size söyleyeceğim. Sonra da e, şeye başlayacağız. E, ne denir?